Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, sevgili burçtaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bu videoda sizlerle ne yapacağız? 2021 yılında aslanlar ve yükselen aslanların neler yaşayabileceğine şöyle bir göz atacağız ay ay olmak suretiyle. Tarot kartlarımızdan destek aldıktan sonra dönüşüm tarotumuzdan da bu yıl bizi dönüştürecek durum nedir ya da ne yaparsak bu yıl dönüşebiliriz'i sorgulayacağız ve nasıl davranmamız gerektiğini sonra da melek destesine soracağız. Ve güzel bir açılım olacağını temenni ediyorum ve umarım beğeneceğinizi de temenni ediyorum. Açılıma geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bazen şimdi yorumlarda görüyorum. Hani ayrıldım sevgilimden, sen bana aşk var diyorsun falan gibi. Arkadaşlar bunlar özel açılım maalesef ki değiller. Ben de isterdim <clears throat> her birinize tek tek özel açılım yapabilmek ama böyle bir şey mümkün değil. Ve hani genel şartlarda, genel koşullarda neler yaşayabileceğinizi anlatmaya çalışıyorum ama maalesef ki bütün aslanlar ve yükselen aslanların yaşayacağı şeyler aynı şeyler olmak durumunda değil. Yani bu zaten mümkün olamaz. Hani biz öyle bir öngörü, genel bir bilgi alalım, kendimize uyan kısmı alalım diye bu kolektif yorumları çekiyoruz ve izliyoruz da aslında. O yüzden eğer size uymayan bir kısım olursa söylediklerim için de lütfen alıp kabul etmeyin. Kesinlikle alıp kabul etmeyin. Ama hoşunuza giden, evet olabilir dediğiniz ya da gerçekten hayatınızda olan şeyleri söylüyorsam aldım kabul ettim demeyi de lütfen unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz her şekilde. Şimdi daha fazla uzatmadan, bir de şey söyleyeceğim. Lütfen yükselen burcunuzun da yorumunu izlemeyi unutmayın. Çünkü hem güneş hem yükselen burcumuz aslında bize söyler ne yaşayacağımızı, ne olacağımızı ve ne yapmamız gerektiğini. Evet, şimdi artık açılıma geçiyorum. 12 tane kart alacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11, 12. Bakalım sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, 2021 yılında ne yaşayacağız? Sevgili burçtaşlarımla karşımıza neler çıkacak? Çok şu an açtığım kadarıyla güzel bir yıl olacak sevgili aslanlar.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. <clears throat> Bunları görebiliyor musunuz acaba? Evet. Hemen başlayalım. Genel manada baktığım zaman bu yıl bizim için parayı, aşkı, adaleti, başarıyı ama aynı zamanda kararsızlıkları, anne olmak isteyen aslan burçları için, çocuk sahibi olmak isteyen aslan ve yükselen aslanlar için anneliği veya babalığı, artık hangi burç, pardon, hangi cinsiyettenseniz, bunların hepsinin bir arada geldiği ve bizim bir şeyleri dengede tutmaya çalışırken aslında biraz zorlanacağımız bir yıl olarak geliyor 2021. Zaten 2020 hiç kolay bir yıl değildi bizim için. O yüzden 2021'in de kolay olmasını ben şahsen beklemiyorum. Ama şurada gördüğüm sonuç çok güzel bir sonuç sevgili aslanlar. O yüzden içinizi ferah tutun ve ben artık yorumuma başlıyorum. Şimdi öncelikle gördüğüm şey Ocak ayında bir mutluluk, bir evlilik, bir şey. Yani bu nedir böyle? Bakın ikili bir birliktelik, bir aile kurma, annelik, ikili bir anlaşma, başarı, zafer. Yani hani sanki biz bu yıl aşkı buluyoruz aslanlar. Bana öyle geliyor ki. Birçoğumuz kolektif açılımdır bakın. <laughs> Sevgilinizden ayrılmışsınızdır şu anda, ona bir şey söyleyemem ama başka bir senaryo. Aşkı bularak başlıyoruz. Yani sanki Ocak ayında hızlı bir şekilde bir hayatımıza biri girebilir. Ya da biz artık ben aşık olmak istiyorum. Hani bu yıl ben hayatıma aşkı çekmek istiyorum enerjisiyle de girebiliriz. İlla bir sevgilimiz olması gerekmez burada Ocak ayında. Ama hani o aşkı artık kendimize açtığımız ve biriyle mutlu olmak istediğimizi fark ettiğimiz bir farkındalık düzeyiyle giriyoruz. Bu tabii ki de ilişkisi olan aslanlar için şu da demek olabilir başka bir senaryoda. Ben artık bu ilişkide bir üst kısma geçmek istiyorum. Evli değilseniz evlilik olabilir. Anne değilseniz annelik olabilir. Baba değilseniz babalık olabilir. Böyle ki zaten burada da bir doğurganlık kartımız geldi. İmparatoriçemiz geldi. Sonrasında Şubat ayına baktığım zaman gündemimizde olan şey biraz adalet. Çünkü mahkeme kartı geldi. Adli konular olabilir. Mahkemesi olan aslanlar, bir haber bekleyen aslanlar o haberlerini Şubat ayında alabilirler. Ve güzel haberler alabilirler. Eğer mahkemeniz yoksa, adli bir davanız yoksa, o tarz bir işiniz yoksa sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, içinizden birinin dediğim gibi kolektif bir açılım, başka başka senaryolar üzerinden gitmeye çalışıyorum. Ama tabii ki de her şeyi söyleyemeyebilirim. O noktada da belki Şubat ayında size bir haksızlık yapıldığını düşünecek olabilirsiniz. Bir konuda hakkınızın yendiğini düşünebilirsiniz. Ama hiç merak etmeyin. Çünkü Şubat ayı Bu adaletli olmadığını düşündüğünüz konuyla alakalı bütün gerçeklerin gün yüzüne çıktığı bir ay olacak. Hemen Mart ayına baktığım zaman sanki birazcık yorgun hissedeceğiz gibi. Ama bu noktada yani bu kariyerle alakalı bir şey diye düşünüyorum. Ya da eğitim hayatınız, artık okuyorsanız sevgili aslanlar, eğitim hayatınızla alakalı bir şey de olabilir. Hani biraz ben yoruldum ya, ben artık hani çok çalışmak istemiyorum, çok uğraşmak istemiyorum, ben bugüne kadar zaten çok çalıştım diyeceğiniz bir ay olacak. Biraz tembellik yapmak isteyebilirsiniz. Ama nihayet ki o Nisan ayında o dengeyi kurabileceğiz yani. O çok çalışmayacağız, az da çalışmayacağız, tembellik de yapmayacağız. O dengeyi kuracağız. Başka bir senaryo olarak da şunu söyleyebilirim. Aşk hayatınız ve kariyer hayatınız, aile hayatınız ve aşk hayatınız, sağlığınız ve kariyeriniz gibi iki ana konuyu dengede tutmanız gerekecek Nisan ayında. Evet, unutuyorum bazen hangi aydan <laughs> bahsettiğimi, kusura bakmayın. Bir şekilde o dengeyi sağladığımız bir ay olacak gibi görüyorum. Evet, ve geldik en civcivli kartlardan birine açılımdaki Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs ayında sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, dediğim gibi ebeveyn olmaya karar verebiliriz. Bir çocuk sahibi olabiliriz. Ya da o içimizdeki anaç insanı, o anne figürünü dış çevreye yansıtabiliriz. Belki çevremizdeki insanların dertlerine derman olabiliriz. Yani böyle çok hani gerçekten tam bir sevgi pıtırcığı olacağımızı görüyorum o ay. Haziran ayına kadar. Haziran ayındaysa yine gündemimizde aşk var. Kariyerim ne alemde benim diyecek olan aslanlar olacaktır eminim ki. Çünkü idealist de insanlarız aynı zamanda. Bu 2021 yılı aslında sizin kariyer yılınız değil de sanki aşk yılınız olacak gibi hissediyorum ben. Ama kariyerle alakalı da hiçbir problem yok. Çünkü bakın burada zaten mutlu mesut bir kadın var. Mutlu mesut bir insan var. Arkasında paracıklarını almış. Kariyerinde güzel bir noktaya gelmiş. Eğitim hayatında güzel bir noktaya gelmiş. Mutlu bir kadın var. Bir erkek de olabilir. Bu artık cinsiyetiniz gerçekten neyse. Üstünüze o şekilde alının lütfen. Hani zaten ben kariyer ve eğitim hayatımla alakalı şu sıkılma haricinde bütün olayları yoluna koydum. Yani hani bir tek eksiğim aşk var gibi görüyorum ben burada. O yüzden ona yönelecek olsak da neden ona yöneleceğiz? Çünkü zaten hayatımızdaki diğer şeyleri yoluna koymuş olacağız. O yüzden yani hani şimdi şey demeyin, bu ne ya, bir tek aşk mı çıktı? <laughs> Hayır, bir tek aşk çıkmadı ama çok yoğun olarak aşk çıktı sevgili aslanlar. Ben size bunun duyurusunu şimdiden yapayım.
Haziran ayında bir ilişkiye başlayabiliriz. Olan ilişkimizi bir üst mertebeye çıkarabiliriz. Yine Ocak ayının etkilerini görüyorum. Ya da biriyle birlikte olmaya karar verebiliriz. Yani evet, hani bir süredir düşünüyordum. Çok da anaç bir insanım artık, ona karşı çok yoğun duygular besliyorum. Hadi artık bir birliktelik olsun. Eğer işsizseniz şu noktaya kadar bunu başka bir senaryo olarak şöyle de anlayabiliriz. Bir iş teklifi olarak da gelebilir bu. Bir iş anlaşması olarak da gelebilir sevgili aslanlar. Yani işsiz olan aslanlar Haziran'a kadar hala işsizse Haziran'da bir iş müjdesi de olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Temmuz ayında sanki birazcık böyle duygusal açıdan iniş çıkışlarımız olacak gibi. Aslında çok güzel olaylar var elimizde. Çok güzel fırsatlar var. Ama böyle kendimizi bir ilişkinin içinde ya da bir ilişkinin içinde değilsek de birazcık yalnız hissedebiliriz. Hani sanki insanların bizi anlamıyor olduğunu düşünebiliriz. Ya da insanların, çevremizdeki insanların bizi yalnız bıraktığını düşünüyor olabiliriz. Temmuz ayında biraz evet böyle etkiler var. Ama onun hemen arkasından gelen Azize kartı Ağustos ayında, yani Temmuz Ağustos bakın bizim doğum aylarımızda aynı zamanda doğum günlerimizin <laughs> vaktinde siyahla beyazı ayırt edeceğimiz bir dönem olacak artık. Hani bu insan beni yalnız mı bırakıyor, hayatımdaki insan? Ya da bu kariyer hayatı artık bana mutluluk vermiyor mu? Burada biraz bunları sorguladıktan hemen sonra evet bu insan bana değer vermiyor. Evet bu insan bana değer veriyor. Hayır ben bu işte çok mutluyum, işten ayrılmayacağım. Evet ben bu işte mutsuzum ve işten ayrılacağım gibi net ve keskin ve kesin kararları verdiğimiz bir ay olacak Ağustos ayı. Ondan sonrasında da zaten az önce gösterdiğim gibi Eylül ayında şu kart çıktı yani. Her şeyimizi yoluna koymuşuz. Hiçbir sıkıntımız kalmamış. Ama Ekim ayında lütfen kandırmacalara, kandırılmalara dikkat edelim. Bir şekilde bizden para koparmak isteyenler olabilir. Bu sadece para anlamında algılamayın bunu. Yani enerjimizi sömüren insanlara karşı da dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü biz çok verici insanlarız gerçekten. O enerji sömürücülere karşı dikkatli olmamız gereken, çevremizdeki herkes aslında her şeyimizi anlatmamamız gereken. Hani hayatımız çok güzel ya, hemen nazar değecek çünkü. <laughs> Bir dönem olacak. Burayı da atlatabilirsek bakınız zafer yakın. Zafer kartı ya, bildiğin zafer kartı yani çok çok güzel bir kart, çok güzel bir açılım. Hani şu arada gördüğünüz sıkıntılı kartlar zaten bir insanın hayatında şu kadarcık da sıkıntı olmasa olmaz. Hani öyle kartlar. O yüzden gönül rahatlığıyla mutlu olabileceğinizi düşünüyorum. Ancak yıl sonuna doğru vermek istediğiniz önemli kararlar varsa tarot kartlarım beni uyarıyor ki size şunu söylemem gerekiyor. Lütfen gerçekçi olun. Hani biz şurada bir karar veriyoruz demiştim ya. Siyahla beyazı ayırt ediyoruz. İçimizdeki ses ne istiyorsa onun doğru olduğunu da düşünüyoruz bir yandan. Ama Aralık ayında da şöyle bir etki var. Bir şeye kesin bir şekilde karar vereceksen lütfen illüzyonlara aldanma.
Ve gerçekçi ol. Hani karşında bir olayın 6 tane sonucu varmış gibi görünebilir sana. 6-7 tane sonucu varmış gibi görünebilir. Ama aslında baktığın zaman, hani gerçek gözlerle gördüğün zaman o olayın sadece bir tane sonucu var. Hani o açıdan 7 tane sonucu olabilir diye düşünmeyin. Çünkü gerçekten bu 7 sonuçta illüzyon olabilir. Buraya dikkat, buraya dikkat. Bu söylediklerime lütfen dikkat edin. Şimdi dönüşüm tarotumdan destek isteyeceğim, takviye isteyeceğim. Diyeceğim ki 2021 yılında sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar hangi konuda dönüşecek? Nedir bu? Bakalım. Söyleyin bakalım kartlarım. Umut. Kendi kendini kabullenme. Çok güzel. Ay. Yolculuk. Harika. Eğer bu virüsü atlatabilirsek arkadaşlar, bu normal bir yolculuk anlamına da gelebilir. Umuyorum ki artık bu saçma sapan virüsten bir şekilde kurtuluruz. Çünkü biz gezmeyi falan da seven insanlarız, biliyorum. Bir şekilde bir fazla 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 yolculuk yaptığımız bir yıl olabilir 2021 yılı. Öncelikle bunu söyleyeyim. Onun haricinde bu üç kartta gördüğüm, şu ana kadar hiç sorgulamadıysanız dahi, ki sorguladığınızı biliyorum çünkü çok büyük bir dönüşüm, değişim içerisindeyiz. Astrolojik açıklamaları da var bunların. Böyle etkiler de var gökyüzünde gerçekten. Çok büyük bir değişim dönüşüm enerjisi içerisinde olduğumuz için de 2021 yılı bizim köklü değişimler yaşadığımız bir yıl olacak. Ama nerede biliyor musunuz? Kendi zihnimizde, kendi yolculuğumuzda. Yani biz bugüne kadar sağ patikadan gittiysek, bu 2021 yılında yaşadıklarımız ya da öncesinde yaşayıp 2021 yılında farkına vardıklarımız yüzünden ama sol patikadan gitmem gerekiyor. Hani bunu fark edeceğiz ve artık yolculuğumuza o yoldan, o patikadan devam edeceğiz. Böyle bir değişim dönüşüm yılı olacak bizim için. Onun haricinde öğreneceğimiz iki önemli şey, iki ana mesaj: umut etmek ve kendi kendini kabullenmek. Evet, ben buyum, ben bunu istiyorum. İç sesini dinleyebilmek. Nihayet bunları öğreneceğimiz, kendimizle yeniden tanışacağımız ve hayatımıza girmesini istedikleri şeyler için, istediğiniz şeyler için, çok pardon, umut edebileceğimiz bir yıl olacak. Sanki bugüne kadar biraz fazla umutsuz gibiydik. Yok ya gelmez, yok ya o iş olmaz, yok ya bu ilişki yürümez gibi düşüncelerimiz vardı kendi zihnimizde. Ama kendimizi tanıdıkça, kendi yolculuğumuzun farkına vardıkça, kendi kendimizi kabullendikçe bu umut zaten içimize bu yıl doğacak ve bizi dönüştürecek olan şey bu olacak. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Şimdi bir de son olarak melek desteme soruyorum. Aslanlar ve yükselen aslanlar için 2021 yılında ne demek istersiniz? Bize 3 kart verin. Kaygılanacak hiçbir şey yok demek isterler öncelikle. İste demek isterler. Şöyle bir kart alayım şuradan. Gitme zamanı. Çok enteresan. Bakın yolculuk ve gitme zamanı üst üste geldi. Çok enteresan. Kaygılanacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Umut edebilirsiniz. Kendi kendinizi kabullendikten sonra ne istediğinizi fark edip bunları hayatınıza çekmek için evrenden ve meleklerden isteyebilirsiniz. Bu yolculuğunuza gitme zamanınızın da geldiğini söylüyor melekleriniz. Ama şu çok enteresan geldi. Yani yolculuk ve gitme zamanı, hemen okuyacağım o yüzden. Güneş her gün doğuyor ve batıyor. Aynı şey senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımının güzelliğini gör ve güneşin yarın yeniden doğacağını da bil. Sonlar yeni bir başlangıcın başıdır sadece ve biz her aşama ve her döngü boyunca senin yanındayız. Yani diyorlar ki bırakmak istediğiniz bir şey varsa, artık size iyi gelmeyen bir şey varsa 2021 yılında bunları bırakmaktan korkmayın. Çünkü bütün evrensel enerjiler, bütün o inandığınız artık her neyse, o yaradanın enerjisi, meleklerinizin enerjisi size yardımcı olacaklar. Ve kaygılanacak hiçbir şey yok 2021 yılında. İstemeyi bilin. Lütfen istemeyi bilin arkadaşlar. İstediğiniz şeyleri derinlemesine hayal edin bu yıl. Belki bir günlük tutabilirsiniz. Bir şeyler yazabilirsiniz. İstediğiniz şeyi detaylıca yazabilirsiniz. Bu da çok faydalı olacaktır, emin olun ki. İsteyin. 2021 yılında isteyin arkadaşlar. Çünkü size aşk da var, para da var. Ben her şeyi gördüm. Ne kadar tatlı bir fal oldu bu. Açılım oldu. Açılım bu kadardı. 2021 yılında umarım bu açılımda olduğu gibi her şey çok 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 güzel gelişir hayatınızda. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, yükselen burcunuzu izlemediyseniz kanalıma girip izlemeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Mutlu yıllar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bana ulaşmak isterseniz Instagram adresim aşağıda. Beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.